Herkese Herkese merhaba millet. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz kırmızı minibüsü tamire getirdik. Sorunu hemen kısaca bahsedeyim. Şurada gördüğünüz ee, işte alternatör denen aletin kafası tık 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 ses yapıyor. Onun için tamire geldik. O sırada da turbo hava hortumundan şurada aşağıda bakın zaten söktük bir tarafını. Birası burada, bir tarafı burası. Öbür tarafı da aşağıda yağ kaçırıyor. Bakın hep buralar yağ. Bak gördüğünüz gibi yağ. Şimdi bunların tamirini yapıyoruz. Nereye geldik? Ender, Ender Oto diye bir yer. Ender Usta'nın olduğu diye bir yer. Contaları değişiyor. O turbo yağ hava hortumunun kafalarındaki contalar oluyor. E, ornik midir nedir onlar değişiyor. Şurada. Bakın. Işık tuttuğum yerde. Orada. Diğer tarafta burası. Durum öyle. Ondan sonra yarın da şu dediğim alternatör kafası değişecek. Onu göstereyim. Bakın ışık tuttuğum yer. Şura, şu bölge. Ya ses yapıyor. İstenmeyen ses yapıyor. Rahatsız ediyor. Hortumun, turbo hava hortumun geri kalanı da burası. Babamlar orada içeride. Şuradalar. Böyle. Yani ya biraz da yağ eksiltmiş bir litre kadar. Zaten bakımı yaklaşmıştı aracın. Hatta bir bakım videosu da yaparız. Ee, böyle. Lastikler zaten iyi. Lastiklerin diş kalınlığı güzel. Böyle tamirhane burası. Burada da yağ sobası. Buradan gelen yağ böyle gidiyor. Çok güzel, çok sıcak. Babamlar orada konuşuyor.
Sürünme burnuma burnuma şey soktu.
Çıkmadı değil mi?
He, çıkmadı.
Ağzına falan da soktu.
He, ağzından bir de burnuna şey sürüyor ya.
Sürüntü testi.
Sürüntü testi. He.
Mikroskopla bakıyor. Biz geçirdik, çok şey oldu. Zor ağırdı.
Evet. Tamir ediyoruz böyle. Maske takıyor musun diyenler için maske takmayı ihmal etmeyin. Korona, ben de zaten korona oldum. Birkaç gün önce. Karantinam biteli bir hafta falan oldu. Yani iyi, ağır geçirdik biraz. Onunla ilgili video çekmemi istiyorsanız aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Durumlar bu vaziyet.
Yani arabanın bakım videosu gelecek. Ne bakımı yapacağız? Filtrelerini değiştireceğiz. Hava filtresi. Şurada yağ filtresi var.
Canlı yayın mı yapıyor?
Yok ya, öyle video yapıyorduk. Seni de çekebilirim değil mi? Sorun yok.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sen...
YouTube'a koyacağım o yüzden.
Ya içerideydi, koysaydım ben o.
Şeyle ya, bakım yaparken hepsini halledeceğim aradan. Zaten şu an bir sorun olmaz.
Bak bu da var ha, bunu unutmuyorsun.
Yok yok, bunu bir takayım amca.
Hep vıcık <laughs> pis pis yağ birikiyor üzerinde. Böyle arabanın içi de leş gibi temizlenecek falan filan, neyse. Evet, arabanın o hortum işte şeyini değiştirdik. Hortumun kafasındaki şurada e, contalar oluyor ya. Buradaki kısmı e, işte hem bu tarafın segmanıyla ve orasının segmanını ve e, içindeki kafalarındaki o contaları değiştirdik. Çünkü oradan yağ üflüyor dışarıya doğru, bakın. Hep bu işte artık bu ısı koruma şeyi mi diyelim, tabakası mı diyelim, bakın hep yağ buralar, bakın. Buralar hep yağ. Buralar hep yağ bak. Bak buralar özellikle hep yağ. Ee, bunun yakın bir zamanda bakım videosu gelecek. İşte yağını değiştireceğiz, filtrelerini değiştireceğiz. Yani genel bir bakımlar yapılacak. Ben motorun içini temizleyeceğim. Bununla ilgili detaylı da video gelecek. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu bitirmeden önce lütfen videomuza destek olmak için videoyu beğenip yorum yapıp e, paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.